Mehdi tartışmalarında yeni boyut. Harika. Ahmed-i Nejat müjdeyi verdi. iki bin yirmide Mehdi geliyor. Tabii bu Şia'nın Mehdi'si. Bana sorarsanız Sünnilerin Mehdi'si Şia'nın beklediği Mehdi değil. Şia'nın beklediği Mehdi Hasan el Askeri'nin bebekken kaybolan oğlu. Ama bir rivayete göre Hasan el Askeri'nin böyle bir oğlu yoktu. Çünkü çocuğu olmuyordu. Ama Şia'da yaygın olan inanç kayıp Mehdi inancı ve bu Şia'da iman konusu. Devrim sonrası İran'a gittiğimde halk sokaklarda Hudaya, Hudaya, ta ki zuhuru Mehdi, nigahdari Humeyni diye slogan atıyordu. Yani Ya Rab, Humeyni'yi Mehdi gelene kadar başımızdan eksik etme diye dua ediyorlardı. Sünnilerin beklediği Mehdi daha çok görevlendirilen bir kişi şeklinde. Mehdi, Mesih, Deccal, Melhame-i Kübra yani Hristiyanlar Armagedon Savaşı'ndan söz ederler. Her ikisi de kıyamet savaşına işaret eder. Bu şekilde üç ayrı olayla ilişkili durumlar var. Zaten sonrası Kur'an-ı Kerim'de zikredilen üç olay var. Dabbetül Arz, Ye'cüc, Me'cüc. Yahudilerde Meşiyah beklentisi var. Onlar Hazreti İsa'yı Mesih olarak kabul etmezler. Hristiyanlar ise Hazreti İsa'nın nüzulü, geri dönüşünü beklerler. Bu inanış, bu inanış İslam toplumunda da yaygındır. Dünyanın sonuna ilişkin Tevrat'ta da İncil'de de önemli bilgiler mevcuttur. Özellikle İncil'de Yuhanna Vahyi bölümünde Ege bölgesindeki yedi kilise ile ilgili olarak yedili sistem üzerinden kıyamete ilişkin kehanet olarak tanımlanan bilgiler ayrıntılı bir şekilde anlatılır. Eski İran Cumhurbaşkanı Mahmud Ahmed-i Nejat yılbaşı mesajında iki bin yirmide İmam Mehdi gelecek iddiasını ortaya attı. Sosyal medya hesabından Noel ve Yeni Yıl mesajı paylaşan Ahmed-i Nejat, umuyorum ki iki bin yirmide İsa Mesih'in öğretilerini hayatımızda uygulamayı öğreniriz. İnşallah bu gerçekleşecek. Bu yıl İsa Mesih'in desteklediği İmam Mehdi gelip insanlara yardım edecek, adaletsizliği bitirecek ve dileklerimizi gerçekleştirecek. Allah'a emanet olun mesajını paylaştı. Ahmed-i Nejat esasen Cumhurbaşkanı iken Mehdi ile dünürü üzerinden görüşüyordu. Ona göre Mehdi zuhur etti. Sadece ilanı için şartların olgunlaşması beklenmekteydi. Ahmed Nejat'ın dünürü Rahim Meşai, Mehdici, milliyetçi, siyaset ve din dışı konularda ılımlı bir muhafazakar. Ancak İran'ın muhafazakar derin devleti Ahmed-i Nejat'ın da Meşai'nin etkisiyle giderek sapkın bir Mehdici dünya görüşü benimsediği görüşünde.
Söz konusu tarikatın Mehdi veya kayıp imamın dönüşü için dünyanın sonuna giden süreci hızlandırmaya çalıştığı bile savunuluyor. Yani bir bakıma o da Mehdi'yi kıyamete zorlayanlardan biri gibi gözüküyor. Geçmişteki haberlere bakınca görüyoruz ki Meşai, İran'ın Kürt çoğunluklu bölgesinde İstihbarat Bakanlığı için çalıştığı bin dokuz yüz seksen dörtte o dönem Hoy kenti valisi olan Ahmed-i Nejat ile tanışmıştı. otuz yıl süren dostluk Meşai'nin kızının iki bin sekizde Ahmed-i Nejat'ın büyük oğluyla evlenmesiyle sonuçlanmıştı. Ahmed-i Nejat iki bin dokuzda Meşai'yi Cumhurbaşkanı yardımcısı yapmış ama Hamenei bir hafta sonra bu kararı iptal etmişti. Bakın, Mehdi inancı Şia'yı bölecek. Ahmed-i Nejat ve Meşai ekolü ile Hamenei taraftarları arasında siyasi bir çatışma var. Taraflar birbirlerini yolsuzlukla suçluyorlar. Yani İran içinde bir bölünme var. İran'da Irak Şiası yani Fars Şiası ile Arap Şiası arasında derin bir hesaplaşma var. Bu durum Necef ile Kum uleması arasında ve bunların destekledikleri siyasi otoriteler arasında bir hesaplaşmanın kaçınılmaz olduğunu gösteriyor. Fars Şiası da Arap Şiası da Arap ve Fars milliyetçiliği ile iç içe. Öte yandan diğer ülke Şiası ve Caferilik dışındaki dini akımlar açısından da durum pek iç açıcı değil. Yani Mehdilik tartışması Şia içinde çoklu bölünme ve çatışmaya işaret ediyor. Irak'ta yaşanan olayları, Amerikan elçiliğine yönelik saldırıyı, İsrail'le çatışma eğilimini, Lübnan'da yaşanan olayları, Suriye, Yemen ve Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn'de yaşanan gelişmeleri bu gerçekler üzerinden okuduğumuzda çok farklı manzaralarla karşılaşabiliriz. Şii, Sünni, Sufi, Selefi hesaplaşmasını bir kenara bırakalım, Hristiyan alemine bir nazar edelim. Mehdi Mesih konusunda Sünni kesimin de aklı karışık ve Şia ile aralarında derin ihtilaflar var. Türkiye'deki Alevi gerçeği, İran, Arap dünyası ve Türkiye'deki seküler çevrelerin bu konuya bakışları, Hint Müslümanları, Malay, Balkan, Afrika Müslümanlarının bu tartışma karşısındaki muhtemel tavırları eğer aklımızı başımıza toplamaz ise bu konunun bir hidayet değil, irtidat konusu olabileceği yönünde emareler taşıyor. Bu arada Mehdi ve Mesihçi diğer akımlar, Adnan Hoca konusunu da bir köşeye not edin. Hristiyan dünyasında da Ortodoks ve Katolik dünyanın tavrı farklı. Protestanların özellikle Evangelik ve Anglikanları A B D ve İngiltere'nin kontrolünde politik bir güç olarak önemli. Tanrı'yı kıyamete zorlamak isteyen evangelikler bugün A B D siyasetinde oldukça etkili. Baba Bush askerlerini Irak'a gönderirken onları Mesih'in ordusu olarak selamlıyordu. İran ise Mehdi'nin ordusundan söz ediyordu.
Bu çatışmanın çekirdeği Elbap ile Amik Ovası'nı içine alan Ahir Dağı ile Amanosların devamı olan bölgedir. Bu anlamda kıyamet coğrafyasının merkezinde Kudüs, Şam, Halep, Hatay, Antep, Maraş, Urfa ve Fırat var. Bu coğrafya Nil'e kadar uzanır. Bu konuda Müslümanlar kendi içinde, Müslümanlarla Hristiyanlar kendi aralarında, Müslümanlarla Yahudiler kendi aralarında, başlangıçta Hristiyan ve Yahudiler birlikte hareket ederken daha sonra Yahudiler, Hristiyanlar kendi aralarında savaşacaklar. Bu teolojinin arkasında böyle bir çatışma beklentisi var. Yine bu süreçte Hristiyanlar kendi aralarında, Yahudiler de kendi aralarında savaşacaklar. Hristiyanlar Antikrist diye saldıracaklar. Bizimkiler gayrimüslimleri çatısı altında toplayan biriyle savaştan söz ederler. Savaşacakları orduya komuta edecek olan tek gözü kör olan Deccal'dir. Beklentiler o yöndeki bu savaşta İsrailoğulları arasında Siyonistlerle Rabbiler birbirinden ayrılacak, müfsitlerin helakine ilişkin çok sayıda rivayet var. Hristiyan dünyasında en büyük şok papalığın sonu. Katoliklik ve Protestanlık gibi tahrifin en büyük boyutta olduğu Hristiyanlığın üç büyük ayağından ikisinin kırılması söz konusu. Dikkatli olalım. iki bin yirmi çok şeye gebe ve bu süreç iki bin yirmi beşe kadar devam edecek gibi. Genom, füzyon, bilişim, uzay, robot, maddenin dördüncü hali ve savaş, yeni dünya düzeni. Bu dönemin şifreleri. Westfalya süreci sona erdi. Yeni düzen ne zaman, nasıl, kimler tarafından kurulacak göreceğiz. Selam ve dua ile. Abdurrahman Dilipak.